Başta demiştik, bütün mevcudat, bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der. Öyle mi? Evet. En başta ne demiştik? Bütün mevcudat lisan-ı haliyle Bismillah diyor. Virdi zebanı demişti orada en başta. Bismillah der, öyle mi? Evet. Nasıl ki, nasıl ki görsen, görsen bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren yani zorla bir yere sevk etti. Tek bir kişi bir yerden bir yere bütün şehir ahalisini, halkını bir taraftan ve cebren yine zorla işlerde çalıştırdı. İşlerde çalıştırdı. Bir tek kişi bütün insanları yönlendiriyor. Yakinen bilirsin. Yakinen bilirsin, yani kesin olarak bilirsin. O adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Normalde tek başına olsa hiç kimseyi yerinden kımıldatamaz. Ama bütün insanlar onun bir sözüyle bir yerden bir yere, bir yere geçiyorsa demek ki bu adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Kendinin üzerinde bir kudreti, bir yetkisi var. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket eder. Devlet namına hareket eder. Bir padişah kuvvetine istinad eder. Yani kuvvetini kendi şahsından, nefsinden değil, padişahtan ve devletten alıyor. Padişahın kuvvetine istinad ediyor, yani dayanıyor. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki, işte bütün mevcudat Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki, zerrecikler gibi, zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyorlar. Küçücük çekirdekler, tohumlar büyüyüp inkişaf edince ne oluyor? Toprağın içinde koskoca çam ağaçları, büyük büyük, koca koca devasa ağaçlar onlardan çıkıyor. Yani o küçük tohumlar koca ağaçları taşıyorlar. Dağ gibi, dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Meyveli olanlar da birçok kasalarca, kilolarca elma, elmalar, armutlar, e, hangi meyve veriyorsa o ağacın üzerinde bir tek çekirdekten çıkıyor bunlar. Bir sürü gövde, dalları, odunları kilolarca bunların hepsini taşıyor. Küçücük bir tohum, küçücük bir çekirdek. Allah onlardan neler çıkartıyor. Demek her bir ağaç, her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden, hazine-i rahmet meyveleri.
Yani rahmet hazinesinin meyveleri. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor. Allah'ın rahmet hazinesinden ellerini dolduruyor. Bizlere tablacılık ediyorlar. Bizlere tablacılık yani garsonluk bizlere sunuyorlar, takdim ediyorlar. Buyurun yiyin der gibi. Her bir bostan Bismillah der. Her bir bostan yani bahçe Bismillah der. Matbaha-i kudretten. Burası matbaha, matbah mutfak demek. Matbaha-i kudretten yani Allah'ın kudret mutfağı. Bir kazan olur ki çeşit çeşit, pek çok, muhtelif, çeşitli, leziz, çok lezzetli taamlar yani yemekler, yiyecekler, taamlar içinde beraber pişiriliyor. Allah'ın kudret mutfağında sanki bir kazan gibi çok çeşitli, çok muhtelif, çok lezzetli taamlar, yemekler, yiyecekler e, bu bahçenin, bu bostanın içinde pişiriliyor. Karpuz oluyor, kavun oluyor, kabak oluyor, salatalık, domates, sayın sayabildiğiniz kadar. Her bir inek, her bir inek, deve, koyun, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah derler. Rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olurlar. Süt veren deve, inek, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah derler. Allah'ın rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olurlar. Yani onları vasıta yaparak Cenab-ı Allah rahmet hazinesinden o süt rızkını bizlere gönderir. Bizlere Rezzak namına, bakın kendi namlarına değil de Rezzak olan, çokça rızıklandırıcı olan, rızıklandıran Allah'ın namına olarak Rezzak namına en latif, en güzel, hoş, latif, en nazif, en temiz aynı zamanda ab-ı hayat gibi, ab-ı hayat, hayat suyu gibi anlam olarak ab-ı hayat, hayat suyu e, gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Yani sütü, süt nimetini bu hayvanlar, mübarek hayvanlar bizlere Allah'ın rahmet hazinesinden süt çeşmesi mesabesinde bizlere takdim ediyorlar. Her bir nebat, bitki ve ağaç ve otların, otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları. Her bir ağacın ve otların, onları söktüğümüz zaman görüyoruz. Çok ince, ipek gibi yumuşacık kökleri ve damarları var. Bismillah derler. Sert olan taş ve toprağı delerler, geçerler. O incecik ipek gibi kökler taşları parçalıyor, toprağı delip geçiyor. Bu nasıl oluyor? İşte Bismillah dedikleri için oluyor. Allah namına, Rahman namına derler. Her şey onlara musahhar olur.
Yani onların emri altına girer. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi. Yani havada nasıl ki ağacın dalları e, serpiliyor, yayılıyor, intişar ediyor ve meyve veriyor rahatça. O sert taş ve topraktaki, sert taş ve topraktaki köklerin kemali suhuletle, yani büyük bir suhulet kolaylık demek. Mükemmel e, kemal suhuletle büyük bir kolaylıkla intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi, nasıl havada o dallar intişar ediyor, meyve veriyor, meyve veriyorsa ağacı söktüğümüzde bir o kadar da toprağın altında bakıyoruz kökleri her tarafa yayılmış. Eğer meyvesi varsa patates gibi toprağın altında, onlar da aynı şekilde yer altında meyvesini veriyor. Ve yer altında yemiş vermesi, vermesi hem şiddeti hararete karşı, şiddetli sıcaklıklara karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması, Ağustos sıcağında, Temmuz sıcağında kırk derece sıcakta bile o incecik yeşil taze yaprakların kurumayarak yeşilliğini, tazeliğini muhafaza etmesi, yaş kalması tabiiyyunun, tabiiyyun tabiatçılar, yani tabiata tapan, her şeyi tabiattan bilen bu, bu fikirdeki insanlar tabiiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Burada uruyor yazılır ama vur, vurmaktır bizim bildiğimiz vurmak, urmak şeklinde yazılır Osmanlıca'da. Tabiiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Kör olası, kör olası gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki en güvendiğin, en güvendiğin salabet ve hararet dahi. Yani salabet sertlik. Hani dedik ya kökler ipek gibi, ipek gibi yumuşak kökler toprağın altında intişar ediyorlar, yayılıyorlar ve meyve veriyorlar. En güvendiğin salabet ve hararet dahi emri tahtında, emri altında hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar birer Asa-yı Musa aleyhisselam, şurada yukarıda Asa-yı Musa gibi feldrib bi asakel hacer emrine imtisal ederek, yani asanı taşa vur. Musa aleyhisselama emrine imtisal ederek taşları şak ederler. Yani taşları e, çatlatırlar. O kökler Allah'ın emriyle, Allah'ın izniyle Bismillah diyerek e, ne yapıyor? Demek ki salabet ve sizin diyor güvendiğiniz o tabiatçılara, sizin güvendiğiniz salabet, sertlik ve hararet dahi Allah'ın emri altında hareket ediyor ki o yumuşacık kökler o taşları delip geçiyorlar, çatlatıyorlar e, ve o incecik e, nazik yapraklar, yeşil yapraklar o kavurucu sıcaklıklarda bile kendilerini muhafaza ediyorlar.
Ve o sigara kağıdı, kağıdı gibi, sigara, sigara kağıdı gibi ince, nazenin yapraklar birer azay İbrahim gibi, birer azay İbrahim gibi. İbrahim Aleyhisselam'ı biliyorsunuz ateşe atıyorlar. Nemrut ateşe attırıyor mancınıkla. Ama Cenab-ı Allah muhafaza ediyor. Ateş onu yakmıyor. O yüzden İbrahim e, Aleyhisselam'ın azasına burada benzetiyor o nazik nazik yaprakları, yeşil yaprakları. Aza İbrahim gibi yine burada Aleyhisselam ayın ve mim var. Aleyhisselam ateş saçan, ateş saçan hararete karşı ya nar kûni berden ve selame. Ya nar kûni berden ve selame. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selametli ol. Ayetini okuyorlar. Ayetini okuyorlar. Madem her şey manen Bismillah der. Yani biz duymasak da anlamasak da her şey lisan haliyle manen, manevi olarak Bismillah diyor. Bismillah der. Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini, Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Bostan olsun, bahçeler olsun, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar olsun, bizlere e, sütleri Rezzak namına, Rahman namına getiriyorlar. E, bahçeler de bizleri yine Allah'ın hazinesinden e, meyvelerle, sebzelerle e, bu şekilde rızıklanmamıza vesile oluyorlar. Bizlere tablacılık ediyorlar. Biz dahi madem her şey manen Bismillah diyor, hayvanlar, bitkiler, nebat, biz dahi Bismillah demeliyiz. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Allah namına almalıyız. Verirken Allah namına vermeliyiz. Alırken de Allah namına, yani Allah'tan bilerek almalıyız. Allah'ın nimeti olduğunu unutmamalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen, vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Evet, Allah namına vermeliyiz. Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Yani minnet, minnet taşıyan, şükrümüzü Allah'a değil de kendisine yapmamızı isteyen, kendini firavunlaştırmış eğer öyle insanlar varsa bunlardan diyor, gafil insanlardan almamalıyız. Verirken de biz kendimizi bir emanetçi olarak bilip kendi nefsimize pay çıkarmadan sadece bir vesile olarak kendimizi bilip Allah namına o şekilde vermeliyiz ve Bismillah demeliyiz. Sual, sual soru yani. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Pazara gidip de elmayı aldığımız zaman o pazarcıya fiyatı neyse, kaç kiloysa veriyoruz. Veya lokantaya gidip garsonun getirmiş olduğu yemekten yiyip orada hem garsona hem de Lokantanın sahibine fiyatını veriyoruz. Tablacı olan insanlara fiyat veriyoruz. Acaba, acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? Peki asıl her şeyin hakiki sahibi, mal sahibi olan Allah bizden ne fiyat istiyor? Ne karşılık bekliyor? El cevap. El cevap. Evet, o mün'im hakiki. Evet, mün'im hakiki, hakiki nimet verici. Mün'im Cenab-ı Allah'ın bir ismi, nimet verici anlamında. Mün'im hakiki, hakiki nimet verici. Bizden o kıymetdar nimetlere, kıymetdar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Üç şeydir. Cenab-ı Allah bizden mün'im hakiki olarak vermiş olduğu bu kadar kıymetli nimetlere karşı üç şey istiyor. Bunlar nedir? Biri zikir, biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Zikir, şükür, fikir. Başta Bismillah zikirdir. Allah'ın ismiyle başlamak yemeğe, e, sünnette olan da budur. Besmele ile başlamak. Başta Bismillah zikirdir. Allah'ın ismini zikretmek. Ahirde yani sonda, ahirde elhamdülillah şükürdür. Yemekten sonra veya su içtiğimizde hamd etmek, şükretmek şükürdür. Ortada, ortada o nimeti yerken, yemeği yerken veya suyu içerken veya bir meyveyi yerken bu kıymetdar harika-i sanat, bu kıymetdar harika-i sanat, sanat harikası olan nimetler Ehad-ı Samed'in, yani Cenab-ı Allah'ın Ehad ve Samed isimleri, Ehad bir olan, Samed her şeyin ona muhtaç olduğu fakat kendisinin hiçbir şeye muhtaç olmadığı Cenab-ı Allah'ın Samed ismi. Ehad-ı Samed'in mucize-i kudreti, kudretinin mucizesi ve hediye-i rahmeti, rahmetinin hediyesi olduğunu düşünmek ve derk etmek, yani idrak etmek bunu fikirdir. Yani o nimeti yerken, mesela diyelim ki bir elma yiyoruz. O elmanın Cenab-ı Allah tarafından onun kudretiyle, onun e, rahmet hazinesinden bize geldiğini düşünmek, o nimetten mün'im hakiki olan Cenab-ı Allah'a vasıl olmak, onu hatırlamak, o tefekkürü yapmak, onu idrak etmek, işte bu fikirdir. Yani tefekkür de zaten fikirden geliyor. Başta Bismillah diyerek zikrediyoruz. Sonda Elhamdülillah diyerek şükrediyoruz. Ortada o nimeti yerken onu gafletle değil, Allah'tan geldiğini, mün'im hakiki olan Cenab-ı Allah'la o nimet arasındaki rabıtayı, bağlantıyı kurur, e, bağlantıyı kurarak e, tefekkürümüzü yapıyoruz. Zaten öyle yapınca o nimetten aldığımız lezzet de birden bine çıkar.
Bir padişahın, bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak. Yani bir padişah bize hediye gönderiyor bir uşağıyla, bir hizmetçisiyle. Biz o hediyeyi getiren hizmetçinin elini ayağını öpüyoruz. Bin teşekkür ediyoruz ama asıl hediyeyi gönderen padişaha bir selam göndermiyoruz. Bir teşekkür etmiyoruz. Ne kadar ayıp olur. Hediye sahibini tanımamak, tanımamak şurada mim var. Ne derece belahet ise, ahmaklık ise, öyle de zahiri münimleri meth ve onlara muhabbet edip, yani zahiren görünüşte münim olanlar, hakiki münim olmayan vasıtalar, tabiat gibi, ağaçlar gibi, meyve ağaçlardan geliyor gibi görünüyor ama onlar sadece birer vasıta. Süt develerden, koyunlardan, ineklerden geliyor gibi görünüyor. Onlar da vasıta. O nimetleri gönderen mün'im hakiki olan Cenab-ı Allah. İşte zahiri münimleri met ve yani onları övüp, zahiri münimleri, nimet vericileri e, övüp, onlara met, onları methedip ve onlara muhabbet edip, onlara sevgi gösterip, mün'im hakikiyi unutmak, hakiki nimet verici olan Cenab-ı Allah'ı unutmak, asıl bize göndereni, ondan bin derece daha belahettir. O padişahın gönderdiği hediyeyi getiren aracının, hizmetçinin elini ayağını öpüp padişaha teşekkür etmemekten bile bin derece daha büyük bir ahmaklıktır bu şekilde olmak diyor. Ey nefs, ey nefs, böyle ebleh olmamak istersen, böyle ebleh yani ahmak demek ebleh, olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle ve selam. Evet, böyle ahmak olmamak istersen diyor ey nefsim, verirken Allah namına ver, alırken Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle ve selam.